Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Bu videoda bir uyku sağlığı veri seti üzerinden istatistiksel analizler yapacağız. Veri bilimi alanına giriş niteliğindeki bu projede Python kullanarak uyku süresiyle ilgili bazı sonuçlara ulaşacağız. Kodları adım adım açıklayarak ilerleyeceğim. Başlayalım. İlk olarak Pandas, NumPy, Matplotlib ve SciPy gibi kütüphaneleri kullandım. Bunları Pandas'ı veri setlerini okumak ve tablo gibi işlemek için kullandım. NumPy'yi sayısal hesaplamalar, ortalama, medyan, varyans hesapları için kullandım. Ve Matplotlib'i grafik çizmek için kullandım ve SciPy'ı da istatistiksel testler ve ZT değerleri için kullandım. Öncelikle CSV dosyasını okuyoruz ve dosyayı aynı klasöre koyuyoruz çünkü yoksa çalışmıyor. Sonrasında ilk 5 satıra baktık. İlk 5 satıra baktıktan sonra sütunlarımızın ismini yazdırdık. Eksik veri var mı yok mu ona baktık. Uyku süresi sütununu çektik. Sonrasında NumPy ile dediğim gibi ortalamayı hesapladım, medyanı hesapladım, varyansı hesapladım ve standart sapmayı hesapladım. Ortalama dediğimiz insanların ortalama uyku süresinin ne kadar olduğunu bulmak için hesapladık. Ortancayı veri setimizdeki en ortadaki kişinin uyku süresini bulmak için hesapladık. Varyansı verilerin ne kadar dağıldığını göstermek için hesapladık ve standart sapmayı da varyansın karekökü yani veriler ortalama etrafında ne kadar dağılmış onu görmek için hesapladık. Sonrasında şöyle göstereyim. Standart hatayı hesapladım ve güven aralığını hesapladım. Güven aralığı dediğimiz şey aslında ortalama değerin belirli bir aralıkta olma olasılığını hesapladık %95 güvenle. Sonrasında bir hipotez testi gerçekleştirdik. Varsayımımız şu aslında, bizim bir t-testi yaptık. Bizim uyku süremiz, bu grubun uyku süresi 7,5 saat olabilir mi? Ve buna göre T istatistiğimiz ve P değerimiz çıktı. Az sonra kod çalıştırdığımda göreceğiz. T istatistiğine göre eksi 8.9 çıkacak ve P değerimiz de 0 çıkacak. Bu sonuçlara göre P değerimiz 0.05'tan küçük çıkacağı için H0 hipotezimizi reddedeceğiz. Yani bu veriye göre ortalama uyku süresinin 7,5 saatten anlamlı derecede farklı olduğunu söyleyebileceğiz. Sonrasında elimizdeki veri yeterli mi değil mi ona bakacağız. %90 güven ve maksimum 0.1 hata payı ile uyku süresini tahmin edebilmek için gereken minimum örneklem büyüklüğünü hesaplıyoruz burada. Yani biz diyebiliriz ki az sonra yine kodu çıktısında göstereceğim. 172 kişi gerekecek bize bu örneklemde. 90 güven ve maksimum 0.1 hata payı ile uyku süresini tahmin edebilmek için gereken minimum örneklem kişimiz 172 kişi çıkacak. Ve bunu bu formülle gerçekleştireceğiz. Sonrasında alt kısımda histogram ve box plot çizdirdim verilerimizi görselleştirmek için. Sol tarafta histogram çıkacak ve sağ tarafta da box plot çıkacak. Histogramda biraz çift tepe yapısı göreceğiz. Yani bazı bireylerin çok az, bazılarının ise fazla uyuduğunu göreceğiz. Box plot'ta da dağılımın büyük kısmının 6,5 ile 8 saat arasında olduğunu göreceğiz. Şimdi sizin için bu kodları bir çalıştırayım.
Gördüğümüz üzere öncelikle ilk 5 satırımız, sütunumuz ve eksik değerlerimiz geliyor. Sonrasında istatistiksel verilerimiz geliyor. Ortalamamız 7.13, ortancamız 7.20, varyansımız 0.6, standart sapmamız 0.7, standart hatamız 0.4 çıktı ve %95 güven aralığımız da 7.05 ile 7.21 arasında çıktı. Hipotez testinde T istatistiğimiz eksi 8.9 çıktı ve P değerimiz 0 çıktı. Az önce de dediğim gibi H0 reddettik. H0'ımız bizim 7.5'ti ve reddedildiği için uyku süresinin 7,5 saatten anlamlı derecede farklı olduğunu söyleyeceğiz. Ve gerekli minimum örneklem sayımız da %90 güven, %0, 0.1 hata payı ile 172 kişi çıkacak. Sonrasında ben sizlere box plot ve histogramı göstermek istiyorum aslında. Şuradan hemen onu da paylaşayım. Paylaşıyorum. Box plot ve histogramı baktığımızda dediğim gibi uyku süresi dağılımının öyle çok fazla farklı olduğunu görmüyoruz. Ancak biraz çift bir tepe yapısı var. Yani bazı bireyler çok az, bazıları fazla uyuyor. Sağ tarafta da box plotumuz var. Dağılımın büyük kısmının 6,5 ile 8 arasında olduğunu görüyoruz burada ve çok fazla aykırı değer, yani outlier olmadığını görebiliyoruz. Sonuç olarak söylememiz gerekirse bir toparlamak istiyorum. Bu analiz sonucunda veri setindeki bireylerin ortalama uyku süresini 7.13 saat olarak bulduk ve toplumda genel kabul görülen 7,5 saatlik uyku süresinden anlamlı derecede kısa çıktığını görüyoruz. Yaptığımız t-testi sonucunda da p değeri 0.05'ten küçük çıktı, yani 0 çıktı ve 7,5 saatlik ortalama varsayımını da reddettik. Yani bu örnekteki bireyler istatistiksel olarak daha az uyuyor diyebiliriz 7,5 saatten. Ayrıca verinin dağılımı genel olarak simetrik ve standart sapması düşük olduğu için uyku süreleri ortalama etrafında dengeli dağılmış ve box plot ve histogram da bunu görsel olarak destekliyor. Sonuç olarak Python kullanarak bu tür veri sağlığı, sağlık verileri üzerinde hem istatistiksel hem de anlamlı yorumlar yapabilmemiz mümkün. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.